Geniş ve lüks havaalanının özel terminalinde her şey kusursuz görünüyordu. Pencerelerden içeri süzülen altın renkli gün ışığı parlak mermer zemine yansıyor, seçkin yolcuların bulunduğu salonda hafif bir hareketlilik hissediliyordu. Bir hostes gelen yolcuların kimliklerini kontrol ederken bir an duraksadı. Terminal kapısından içeri giren kadını görünce kaşlarını hafifçe çattı. Şık bir pantolon takımı giymiş, kendinden emin bir şekilde yürüyen bu siyahi kadın özel jetlerin bulunduğu alana ilerliyordu. Ancak onu durduran şey ne pasaport kontrolü ne de güvenlik görevlileriydi. Tam uçağına doğru yürürken görevli kadın sert bir sesle onu çağırdı. "Hanımefendi, burada ne yapıyorsunuz? Buraya giremezsiniz," dedi buz gibi bir tonla. Kadın önce şaşırdı, sonra hafif bir gülümsemeyle durumu açıklamaya çalıştı. "Benim uçağım, özel jetime gidiyorum." Görevli gözlerini kıstı, ardından küçümseyici bir ifadeyle cevap verdi. "Bu uçak size ait olamaz. Yolculara ayrılan bekleme salonu içeride. Oraya geçmelisiniz." Kadın derin bir nefes aldı. Sesinde ne öfke ne de panik vardı. Sadece kararlı bir sakinlik vardı. "Hayır, yanlış anladınız. Ben buraya yolcu olarak değil, sahibi olduğum uçağa binmek için geldim." Ancak görevli hala ikna olmuş gibi görünmüyordu. Hatta etraftaki diğer çalışanlar da olaya dikkat kesilmiş, sessizce olup biteni izliyordu. Bir başka havaalanı personeli gözlerini devirdi ve alaycı bir şekilde konuştu. "Hanımefendi, lütfen güçlük çıkarmayın. Sahip olduğunuz tek şey bu uçağın yakınından bile geçemeyeceğiniz gerçeği." Bu sözler kadının içinde bir şeyleri harekete geçirdi. Kalabalık havalimanında gözler onun üzerinde toplanmıştı. Sadece kimliğinden dolayı burada olmaması gerektiğine inanan bu insanların tavırları yalnızca bir yanlış anlaşılma değil, daha derin bir önyargının dışa vurumuydu. Kadın derin bir nefes aldı ve gözlerini doğrudan görevlinin gözlerine dikti. "O halde sizden uçağın sahibini çağırmanızı rica ediyorum," dedi sakince. Ancak gelen yanıt ona duyduğu saygısızlığın ne kadar büyük olduğunu kanıtlar nitelikteydi. Görevli gözlerini devirdi, alaycı bir gülümsemeyle başını iki yana salladı ve diğer personele dönerek "Biri şu hanımefendiye buranın kurallarını anlatsın," dedi. Havalimanındaki diğer yolcular da yavaş yavaş bu gergin durumu fark etmeye başlamıştı. Bazıları telefonlarını çıkarıp bu anı kaydetmeye bile girişmişti. Kadınsa hala sakinliğini koruyordu ama gözlerindeki kararlılık gitgide daha da belirginleşiyordu. Kimse onun kim olduğunu bilmiyordu. Ama çok geçmeden herkes öğrenecekti.
Kadın derin bir nefes aldı ve etrafındaki insanlara baktı. Hepsinin gözlerinde aynı şeyi görüyordu. Şüphe, alay ve ön yargı. Görevlinin alaycı tavrı karşısında bir an duraksasa da içinde büyüyen öfkeyi bastırarak konuştu. "Beni dinleyin," dedi, sesi net ve kararlıydı. "Bu uçak bana ait ve şu an beni engelleyerek büyük bir hata yapıyorsunuz." Ancak havaalanı personeli onu dinlemek yerine daha da küçümseyici bir tavır takındı. Yakındaki başka bir görevli yanındakine fısıldadı ama sesi yeterince duyuluyordu. "Zengin olduğunu sanıyor ama biz bu numaraları çok gördük." Kadın bu sözleri duyduğunda gözlerini kısa bir an kapattı. Böyle bir şeyi ilk kez yaşamıyordu. Hayatında birçok kez sırf ten rengi ve görünüşü yüzünden insanların onu küçümsediğine şahit olmuştu. Ama bugün kendi özel jetine binmesine bile izin verilmemesi bambaşka bir seviyedeydi. Bir başka çalışan kaşlarını kaldırarak ona yaklaştı. Üzerindeki üniformayı düzeltti ve sahte bir nezaketle konuştu. "Bakın hanımefendi, burada bir yanlış anlaşılma olmalı. Özel jet sahipleri için ayrı bir V I P girişi var. Sizi oraya yönlendirebiliriz." Kadın derin bir nefes aldı. Ses tonu hala sakindi ama içindeki hayal kırıklığı her kelimesinde hissediliyordu. "Yanlış anlaşılma yok," dedi kesin bir ifadeyle. "Ben bu uçağın sahibiyim." Bu kez görevli gerçekten güldü. Yanındaki birkaç çalışan da ona eşlik etti. Bir tanesi başını iki yana sallayarak alaycı bir şekilde sordu. "Siz bu uçağın sahibi misiniz? Gerçekten mi?" Kalabalıktan birkaç kişi daha yaklaşmış, olanları izlemeye başlamıştı. Bazıları telefonlarını çıkarıp gizlice video kaydına bile başlamıştı. Kadın gözlerinin içine bakarak onunla alay eden personele döndü ve hiçbir tereddüt göstermeden cevap verdi. "Evet, gerçekten benim." Ancak aldığı tepki alaycı bir kahkaha oldu. "Hanımefendi, bence bir dakika durup gerçekleri kabul etmelisiniz. Eğer uçak bileti almak için buradaysanız size yardımcı olabiliriz. Ama lütfen zamanımızı boşa harcamayın." Bu noktada kadının sabrı tükeniyordu. Ama öfkesine teslim olmak yerine durumun nasıl sonuçlanacağını görmek için kendini dizginledi. Bu insanlar onun gerçekte kim olduğunu bilmeden ona böyle davranıyorsa asıl gerçeği öğrendiklerinde yüzlerindeki ifadeyi görmek paha biçilemez olacaktı. Bir havaalanı yetkilisi yaklaşarak personele sordu. "Burada bir sorun mu var?" Kadın onun gözlerinin içine baktı ve kesin bir dille konuştu. "Evet var. Kendi özel jetime binmeme izin verilmiyor."
Yetkili bir an duraksadı, ardından personele dönerek sessizce bir şeyler fısıldadı. Kadın onların panikle birbirlerine bakışlarını gördü ve içinden sadece tek bir şey geçirdi. Gerçekler ortaya çıktığında bugün burada bulunan herkesin hayatında unutamayacağı bir an yaşanacaktı. Kadın kendisine yöneltilen küçümseyici bakışlara aldırmadan çantasını açtı. İçinden birkaç belge çıkardı ve onları sert bir şekilde havaalanı yetkilisinin önüne koydu. Kalabalık bu sahneyi merakla izliyordu. Birkaç saniye önce ona gülenler şimdi sessizdi. "İşte uçağın mülkiyet belgeleri," dedi kadın, sesi net ve kendinden emindi. "Ve işte pilot lisansım. Şimdi beni hala burada tutmaya devam edecek misiniz?" Yetkili bir an duraksadı, belgeleri eline aldı ve gözleriyle taramaya başladı. Kaşları yavaşça yukarı kalktı, yüzündeki ifade değişti. Önce uçağın sahiplik belgesine, sonra kimlik bilgilerine baktı. Kalabalıktaki bazı kişiler de belgeyi görmek için yaklaştı. Görevlinin parmakları titriyordu. Bu, bu doğru olamaz, diye mırıldandı. Ancak bir havaalanı çalışanı kadının sözlerini hala ciddiye almıyordu. Gözlerini devirerek konuştu. "Belge sahte olabilir. Böyle şeyleri daha önce de gördük." Bu sözler üzerine kadının sabrı taşmaya başladı. Gözlerini görevliye dikti, yüzünde hiçbir tereddüt belirtisi yoktu. "Eğer hala inanmıyorsanız," dedi, "sisteminizden kontrol edin." Yetkili hızla bir radyo cihazını kaldırdı ve teknik ekibe seslendi. "Özel jet kayıtlarını hemen kontrol edin. Sahiplik bilgilerini doğrulamak istiyoruz." Birkaç saniye süren rahatsız edici bir sessizlik oldu. Herkes nefesini tutmuş, gelecek cevabı bekliyordu. Nihayet kulaklıktan gelen ses ortamı bıçak gibi kesti. "Evet, uçak ona ait görünüyor. Sahibi ve pilotu olarak kaydı var." O an havaalanındaki herkesin yüz ifadesi değişti. Birkaç dakika önce kadına yukarıdan bakan, ona inanmayıp alay eden herkes donup kalmıştı. Küçümseyici tavırlar yerini büyük bir paniğe bırakmıştı. Hata yaptıklarını fark etmişlerdi ama artık çok geçti. Görevlinin yüzü bembeyaz olmuştu. Etrafındaki çalışanlara baktı, ne diyeceğini bilemiyordu. Sonunda gözlerini kadına dikerek kekeledi. "Hanımefendi, biz çok büyük bir hata yaptık. Lütfen, özür dileriz." Ama kadın bu özrün hiçbir anlam ifade etmediğini biliyordu. Çünkü bu sadece bir hata değil, köklü bir önyargının ve ayrımcılığın apaçık bir göstergesiydi. Havaalanındaki yolcular ve V I P terminalindeki diğer kişiler fısıldaşmaya başlamıştı. Birçoğu telefonlarını çıkarıp olayı kaydetmişti bile.
Bu görüntülerin kısa sürede sosyal medyada patlayacağı kesindi. Kadın derin bir nefes aldı. Bugün burada yaşananlar sadece kendisiyle ilgili değildi. Bu, toplumdaki derin yaraların bir yansımasıydı. Ama artık bu yanlışı affetmeye niyeti yoktu. Ve çok geçmeden bu hatanın bedelini ödeyeceklerdi. Kadın bir yandan etrafındaki kalabalığa bakarken bir yandan da yaşadığı haksızlıkla ilgili düşüncelerini toparladı. Ne olursa olsun bu olayın sorumlularının cezasız kalmasına izin vermeyecekti. Sadece kendisi için değil, bütün o küçümseyici bakışlarla karşılaşan herkes için hesap soracaktı. Gözlerini dikerek havaalanı yetkililerine döndü. "Bu olay burada sonlanamaz," dedi. "Yalnızca bir yanlış anlamadan ibaret olduğunu düşünmüyorsunuz, değil mi?" Yetkili, kadının bakışları altında bir adım geri atarken yüzünde paniğin izleri daha da belirginleşiyordu. "Hayır hanımefendi, kesinlikle yanlış anlaşılma değil," dedi. Ama sesindeki telaş kaçınılmazdı. Biz, kadın sözünü keserek devam etti. "Bu, sadece benim yaşadığım bir sorun değil. Bu tür ön yargılarla her gün karşılaşan birçok insan var. Şu anda yalnızca bir kadına değil, insanlık onuruna yapılan bir saldırıyı savunuyorum. Bu, basit bir yanlış anlamanın ötesinde bir mesele." Havaalanındaki birkaç kişi kadının cesaretini takdir ederek başlarını salladılar. Kadın tek bir adım geriye atmadı. Haksızlığa karşı sessiz kalmak bu dünyada yapabileceği en büyük yanlıştı. Şimdi karşısında sadece birkaç görevli değil, yıllarca süren bir toplumsal sorunun cisimleşmiş hali vardı. O an kadının içindeki güç daha da büyüdü. "Bu olayın sadece sizin için değil, tüm havayolu şirketi için büyük bir ders olması gerektiğini düşünüyorum," dedi. "Sorumlu kişilere karşı gerekli adımları atmazsanız, bu sizin şirketinizin onuruna ve itibara büyük bir darbe vurur." Kadın, havayolu yöneticileriyle temasa geçti ve yaşananları şikayet etmek için harekete geçti. Telefonla yapılan görüşme kısa sürede yoğunlaştı. Kadın, olan biteni soğukkanlılıkla ve kararlılıkla anlattı. Her kelimesi durumu daha da netleştiriyordu. Bu sadece kişisel bir haksızlık değil, bir sistemin çürümüşlüğünün göstergesiydi. O anda güvenlik kameralarının kaydettiği görüntüler de incelemeye alındı. Videolar hızla incelendi ve her şey ortaya çıktı. Havaalanındaki personel, kadının söylediklerinin doğru olduğunu ve büyük bir hata yaptıklarını kabul etmek zorunda kaldı. O an paniğin zirveye ulaşmasıyla birlikte havayolu şirketinin üst düzey yöneticileri de durumu öğrendi.
Mürettebat aslında karşılaştıkları kişinin kim olduğunu anlamıştı. Ve durumun ciddiyetini fark ettiklerinde korku hızla yayıldı. Şirketin prestiji bu olayla birlikte büyük bir darbe almıştı. Şimdi sadece kadının hakkını aramakla kalmayacak, tüm havayolu şirketi bu olayın sonuçlarıyla yüzleşecekti. Kadın telefonunu kapatıp etrafındaki kalabalığı süzdü. İçindeki öfke hala tazeydi. Ancak bir yandan da bir zaferin tadını çıkarıyordu. Bu olay sadece kişisel bir zafer değil, bir toplumsal mücadelenin galibiyeti olacaktı. O anda bir şey daha fark etti. Bu olayın takipçisi olacak çok insan vardı. Ve kadının mücadelesi sadece kendi hayatında değil, tüm dünyada yankı uyandıracaktı. Kadının mücadelesi hızla yayılmaya başladı. Sosyal medyada olay adeta bir fırtına gibi patladı. Anında viral oldu, her köşede konuşuluyordu. Olayın görüntüleri, kadının soğukkanlılığını ve kararlılığını sergileyen videolar saatler içinde milyonlarca insan tarafından izlendi. Birçok kişi kadının cesaretini ve direncini alkışladı, ona destek veren mesajlar yağmaya başladı. Ama bu sadece bir sosyal medya olayı değildi. Birçok haber kanalı kadının yaşadığı ayrımcılığın detaylarını araştırmaya başladı. Havalimanındaki güvenlik kameralarının görüntüleri olayın ne kadar ciddi bir duruma dönüştüğünü gösteriyordu. Kadın sadece kendisine uygulanan haksızlıkla yüzleşmekle kalmamış, aynı zamanda bir toplumun en karanlık köşelerinde saklanan ön yargılara da ışık tutmuştu. Kadının hikayesi yayıldıkça kamuoyu baskısı arttı. Havayolu şirketi kendisini savunacak bir açıklama yapmak zorunda kaldı. Ancak yapacakları açıklamalar ne kadar hızlı olursa olsun kadının cesaretiyle yüzleşmekten kaçamayacaklardı. Şirketin imajı bu olaydan sonra yeniden şekillenmeliydi. Şirketin yönetim kurulu krizin büyümesinin önüne geçmek için acele bir toplantı yaptı. Herkesin gözleri üzerlerindeydi. Bu olayın sonuçları sadece kadının yaşadığı adaletsizliğin ötesindeydi. Bu artık toplumsal bir hareket halini almıştı. Eğer şirket doğru adımları atmazsa prestijini tamamen kaybedecekti. Bir hafta sonra havayolu şirketi büyük bir açıklama yaptı. Bu olay, havayolu şirketimizin değerleriyle örtüşmemektedir. Tüm mürettebat olayda büyük bir hata yapmıştır. Yapılan davranışlar kabul edilemez. Bu nedenle sorumlu olan tüm mürettebat üyeleri işten çıkarılacaktır.
Bu radikal karar, şirketin içindeki tüm çalışanlara da bir mesaj niteliği taşıyordu. Haksızlık karşısında durmak sadece bir şikayet değil, aynı zamanda bir sorumluluktu. Bu adım, şirketin geleceği için zor bir karar olsa da aynı zamanda önemli bir adım oldu. Kadının mücadelesi bir zaferle taçlanmıştı. Artık bu olay sadece kişisel bir zafer değil, aynı zamanda toplumsal adaletin küçük bir galibiyetiydi. Olay bir kez daha gösterdi ki ön yargılar sadece bireysel bir mesele değil, sistemin içinde de derin izler bırakabiliyordu. Ancak adaletin yerini bulması çoğu zaman cesur bir bireyin kararlılığına bağlıydı. Kadın, sosyal medyada yayılan mesajları okurken bir yandan da başını dik tutarak kendine söz verdi. Bu mücadele bitmemişti. Bu sadece bir başlangıçtı. Ve bu hikaye dünyada yankı bulmaya devam edecekti. Şirketin almış olduğu bu karar hem kadına hem de tüm dünyaya bir mesaj verdi. Haksızlığa karşı durduğunuzda yalnız değilsiniz. Her adım toplumsal değişimin bir parçası olabilir.